Ramos Rulet kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on dört bin T L bakiyemiz var. Sizlerle birlikte bunu yükseltmeye çalışacağız. on yedi otuz bir yirmi altı çevre. yirmi altı on yedi otuz bir. Buradan on ile yirmi dörde tek atalım. Başlayalım. Kumarımız başlasın. Oynadığım ve önerdiğim firmaları da yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. Oradan tek tıkla ulaşabilirsiniz. Telegram kanalımızda etkinlikler oluyor, çekilişler oluyor. Gelip faydalanabilirsiniz. Yeni bir challenge başlattık Instagram'da. Buna katılabilirsiniz. Hop hop. on dokuz olmaz ya. Sıfırdan çekiyor topu. on dokuz olmaz. otuz üç on dokuz. üç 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 desen. dokuz yirmi dokuz. dokuz yirmi dokuz. Orp'un sağına güvendim ya. Sağ vazen, sağ Orp. Hadi oğlum. Hadi oğlum beni yanıltma. Olur yirmi beşte olur. on yediye girsen daha güzel olurdu ama. on yedi daha güzel olurdu. Orp'tan da alacaktık. Zarar yok. yirmi beş. on üç. otuz dört, on dört, yirmi dört. İdeal. Bu bahise de çok güveniyorum. Ondan niye seksen bul kaldı öyle ya? Ondan almamız lazımdı. Arayıp tarayıp o küçük sayıyı bulur şimdi. yirmi dört. Tek. Direkt tek. Direkt söylediğim rakam. Bak. on üçe tek attım. Dörtlü sayılara tek attım. Ramos Rulet masayı okuyarak oynuyor abi. Gelin bak Instagram'a, Instagram'dan takip edin. Telegram kanalımıza gelin. Hepinize şu oyunu öğreteyim. yirmi dört on dokuz. yirmi dört on dokuz. yirmi beş, yirmi iki, yirmi üç çevre. Tık tık.
Yani sürekli zaten kazanç alıyorum diyen insan yalan söyler. Biz kayıp videolarımızı da paylaşıyoruz yani. Ama gördünüz. Yani oynadığım bahisleri görüyorsunuz. Anlat anlat oynuyorum. Nereye ne oynanacak? Hani söylüyorum. Zaten uzun vadede bu kumarda kazanç yoktur. Yoktur abi. yirmi üç. O da kafa. yirmi üç de kafa. altı yüz kırk bul amına koyayım. Hani şu uzun vadede bana kumardan, ya uzun vadeden değil ya, kumarda kazandım diyen adam yalan söylüyordur abi. Anlık kar vardır kumarda. Kumar bir zevk işidir. Burada bu top şimdi ikili sayılara dönebilir. yirmi bir, otuz bir, on, on bir, bir. Biz burada ne yapacağız? Alacağız abi elimize sazı. otuz ikiden vuracağız. Ve otuz beşten vuracağız. Hani bazılarına bakıyorum. Süre, sürekli kazandık diyorlar. Kazan Abi sürekli kumarda kazanan insan olamaz da. on birde niye o kadar az kaldı? otuz attı zaten, yokuz. Güzel çekiyor topu. Bak güzel geldi. Hafif biraz fazla bastık ya. Hemen araları aldılar. Önemi yok. yirmi üç otuz. yirmi üçüm yanlış. Burada beş on altı. yirmi bir. on bir yirmi beş dört. Vur abi bahisi. yirmi iki ile on ikiye tek atacaktım, yetişemedim. dörde bakar mısın? Bu yüzden diyorum işte arıyor, tarıyor, gidiyor. En kötü pulu buluyor. dörtte iki katı var amına koyayım. Geçen el atsaydın ya orayı. Geçen el atsan ne olurdu yani? Bahis kar yazmadı. on dokuz. yirmi. Abi yirmi bir atacak masaya. yirmi, on yedi, on altı. Kuru abi bahisi. Biraz götümüz kalktı. Sert oynamaya başladık. Sonumuz hayır olsun. Ya vuracağız ya batacağız. Abi ama çok güveniyorum şu anda. Masayı yakaladım ya. Hani enerjim çok yüksek şu anda. Masada kazanacağım gibi bir his var. Bir de birkaç tane tekin geldi ya, götüm kalktı. on beş. üç yüz yirmi pul. Ananı sikeyim ben senin ya. Hırsa düşürdü oyun bizi. Oyun bizi hırsa düşürdü. Olmaması gereken şeyler oluyor.
otuzun on dokuzun bir yanını yaptı. on beşin bir yanına otuz iki, dörde tek atalım. on bir, sekiz, yirmi üçün bir on, on altı, beş. All in ya. Direkt bu sayılara all in abi. Sıfıra belli edelim. yirmi altı, yirmi biri bekliyorduk. otuz üç, yirmi dördü dolduralım. Az bir, az bir hırsa düştük ya arkadaşlar. Az bir hırsa düştük. E, sağlık olsun. Kayıp da olsa ben bunu paylaşacağım videoyu. yirmi bir. on bire tek atıyorum. on üçe ben neden tek atmadım ya? on üçe ben neden tek atmadım ya? Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.